They figure me a dead motherfucker calling me James Lee without a calling that I be the reaper with the black hood on the set, young snow with the blood red leg, popping massive bodies hanging on the.
Lan ne yapıyorsun lan? Şşş!
Kar- Kardeşim yavaş olsana be.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Otoban mı lan burası? İn lan aşağı.
Oğlum hayırdır? Oğlum ne diyorsun lan sen?
Aşağı.
Oğlum hayırdır lan?
Otoban mı lan burası?
Oğlum bur burası sizin mahalle mi lan, hayırdır?
Geçtiğin yola dikkat et ha. Kardeşim burası mahalle değil semt. Haberin olsun.
Oğlum senin semtine de seni de şimdi başlatma ha.
İçeriye giren çıkışı olmaz. Haberin olsun.
Oğlum senin kalemini kırarım ha burada bak ha.
Bak
Götünüz başınız ayrı oynamasın.
sen kimin kalbini kırıyorsun lan? Enes çağır lan bizimkileri.
Oğlum bak şş, bak oğlum bak sizin için kötü olur harbi diyorum ha.
Bekle lan bekle oğlum burada bekle sen bekle.
Yeni gelmişsiniz semte, götünüz başınız ayrı oynamasın. Sizin oğlum o kırılan kalemin mürekkebinde boğarım seni ha.
Bekle sen bekle. Hayırdır oğlum sana?
Tamam mı? Şşş.
Toplanın beyler.
Bak kardeşim.
Ateşle oynayan ya evini ya da semtini yakar ha, unutma bak. Kendinizi de yakarsınız.
Adamlık her gün aynı kadarına aşık olmaktır ha. Ayık ol.
Oğlum ne diyorsun lan değişik.
Hayırdır?
Oğlum, oğlum bırakın lan etrafımı.
Hayırdır? Git semtini çağır lan.
Şş, oğlum bek oğlum açılın lan, açılın.
Gerizekalı.
Semtini çağır lan.
Açılın geliyorum, açılın,
Selamünaleyküm.
Açılın lan.
açılın. Açıl lan açıl, geliyorum ben şimdi.
Bırakın.
Açılın.
Biz sizin anca arkanızdan konuşuruz oğlum. Ayıp.
Bekleyin oğlum siz bekleyin.
Selamünaleyküm.
Aa, vallahi
Dokunmayın lan aracıma.
Vurun lan aracını şunu.
Oğlum.
Dokunmayın lan.
Tamam beyler sakin.
Şimdi beklesinler lan onlar. Bana orada posta koymak neymiş? Onlara göstereceğim. Şş, bizimkiler atlayın beyler arabalara, mevzu var.
Tamamdır abi.
Doluş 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 arabalara.
Benim arabamı kim çaldı lan?
Ha, hadi beyler basıyorum, hızlanın. Şimdi ihanetin nedeni olmaz bedeli olurmuş ya, işte biz de o bedeli ödetmeye gidiyoruz. Haşmerler bana orada atar koyuyorlar bizim semtte. Ondan sonra o bu atıp tutuyorlar. Beklesinler şimdi onlar. Ben onlara ne yapıyorum? Değil mi Zek?
Aynen.
Arabaların altını fazla sürtmeyin beyler. Daha yeni hepsini modifiye yaptırdık. Çok sürtüyor ya. Çok bastırdık arabaları. Biraz şey yap bıraksaydık. Şimdi altı altı düşerse sıkıntı olur arabanın, biliyor musun? O kadar şimdi para harcadık modifiye için. Of, çok kötü sürtüyor ya. Şuradan yavaş geçin, sürtmesin. Lan yavaş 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 yavaş. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Hep sürttük arabanın altını ya. Gelin gelin beyler. Arabalardan levyeyi hazır tutun. Bir sıkıntı çıktığı zaman direkt kafayı vurun, tamam mı? Ha mahalle bura. Girin beyler mahalleye. Lan yavaş lan yavaş. Nerede lan o gevşekler?
Ne diyorsunuz lan siz? Oğlum siz demin dayak yemediniz mi lan?
Oğlum, oğlum gel lan karşıma gel oğlum, hayırdır?
Karşındayım oğlum, bak arkandayım, bana bak.
Hayırdır am-
Lan ipne gel buraya gel.
Bana bak lan
Oğlum az önce götünüz başınız ayrı oynuyordu, hayırdır lan?
arkandan.
İpneler sizi.
Ya buraya buraya. Şş, açın beyler yolu.
Şşş.
Hayırdır oğlum size?
Oğlum sizden bir sik olmaz. Beyler girin amına, vurun lan hepsine.
Girin amına beyler.
Hayırdır amına.
Amına korum lan. Hayırdır lan?
Sen tattın mı bakayım bu elimdekinin tadını? Bak bakayım.
Adamım adam ederiz oğlum.
Gel amına koyayım. Hayırdır lan?
Amına korum adamına. Korum adamına.
Bu alemin kralı biziz oğlum.
Kesin sizsiniz oğlum.
Nerede o bağıran? O bağıran yavşak nerede?
Oğlum beni mi arıyorsunuz lan? Oğlum atara atar gidere gider.
Adam bıçakla dalıyor kaşına.
Aha kaşmer kaçıyor. Bekle oğlum bekle. Çıkarayım şu belimden emaneti. Kaşmer sen niye? Kaçma lan. Oğlum sıkarım lan topuklarına, kaçma. Oğlum kaçma lan. Şşş. Oğlum senin var ya. Oğlum. Oğlum kaçma lan, kaçma. Oğlum geldik işte lan buraya. Kaşmer seni, sen niye kaçıyorsun lan ha? İpne. Seni kaşmer.